Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözüyoruz. 5. testteyiz. Madde ve özelliklerinden yolumuza devam ediyoruz. Fizik bilimine giriş ve diğer testlere görmek isterseniz kanala bakabilirsiniz. İlk sorudan başlayalım. Kenar uzunlukları 8 cm olan şekildeki kübün hacmi kaçtır diye sormuş. Burada kübün hacmi arkadaşlar A küptür. Bir kenarının kübünü alacağız. Burada yani bir kenarı 8 ise 8'in kübünü alacağız arkadaşlar. O da nedir? 8'in kübünü aldığımızda da arkadaşlar ne yapar? 512 santimetre küp yapacaktır diyeceğiz. Tahta malzemeden yarıçapı 4 cm, yüksekliği 25 cm olan şekildeki gibi bir silindir yapılıyor. Buna göre silindirin hacmi kaç santimetre küptür demiş. Burada arkadaşlar yapacağımız şey silindirin hacim formülünü yazmak. Pi çarpı r kare çarpı h'tır. Pi yerine 3 yaz demiş. R'si 4'müş. Karesini aldığımızda 16 yapacak ve yüksekliği arkadaşlar 25 santimetre yapmış. Ve bunları da işleme koyduğumuz zaman da arkadaşlar bu da ne yapar? 1200 santimetre küp yapar. Yani cevabımız A şıkkı olur. Kenar uzunlukları 10, 20 ve 40 santimetre olan prizma şeklindeki bir kap su ile dolduruluyor diyor. Kapta kaç litre su vardır demiş. Şimdi arkadaşlar bu prizmanın bir kere hacmini bulalım. 10 çarpı 20 çarpı 40'tan arkadaşlar buradan da 8000 santimetre küplük bir hacim var. Şimdi burada şunu konuşalım. 1 litre arkadaşlar 1 desimetre küptür. Bu da nedir arkadaşlar? 1000 yani 10 üzeri 3 arkadaşlar santimetre küp yapıyor. Şimdi bizim elimizdeki kaç? 8 çarpı 10 üzeri 3 yapacaktır. 8 çarpı 10 üzeri 3 santimetre küptü arkadaşlar. 8 desimetre küp yapar. Bu da arkadaşlar 8 litre olacak diyeceğiz. Yani cevabımız C şıkkıdır. Şekildeki yarıçapı 6 cm olan küre, yarıçapı 4 cm olan silindirin hacimleri eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Burada silindirin yüksekliği kaç santimetredir diye sormuş. Kürenin hacmi ile arkadaşlar silindirin hacmi eşitmiş. Kürenin hacmini yazdığımızda 4 bölü 3 pi çarpı r küp, silindirin hacmini yazdığımızda da pi çarpı şu rk yazalım. R kare, r silindirin karesi çarpı h'tır. O zaman burada sadeleştirme işlemi yaparsak pi'ler gitsin mesela kafadan. Ondan sonra hani gidebilen başka bir şey var mı? Şu an için yok. Yazalım yerine. 4 bölü 3 diyeceğiz. Ondan sonra kürenin 6 idi yarıçapı. 6'nın kübünü alacağız. Ondan sonra diğer tarafta da 4 de onun yarıçapı. 4'ün karesini alacağız. Ondan sonra çarpı h diyeceğiz. Buradan da işlem yaptığımız zaman h arkadaşlar 18 santimetre yapacaktır diyeceğiz.
Şekil 1'deki 45 cm seviyesine kadar su dolu taşırma kabına X cismi atıldığında sıvı seviyesi 75 cm3 oluyor. Burada arkadaşlar niye böyle olmuş? Çünkü hani X'in hacmi 30'muş ki o zaman hani 45'ten 75'e çıkartmış. Tamam. Burası 30 cm3 olduğunu bulduk. Ve diyor ki daha sonra şekil 2'deki kaba Y cismi atıldığında taşırma kabından diyor 15 cm3 su taşıyor diyor. Şimdi X vardı, üzerine Y'yi attık. Şimdi arkadaşlar 120'ye kadar doluyor, ondan sonra taşıyor. Yani buradaki olay ne? 75'ten 120'ye kadar dolması için arkadaşlar bir kere aradaki fark olan 45 santimetre küpü dolduracak. Ondan sonra da 15 santimetre küpü de taşıracak. Yani o zaman Y'nin de hacmi, total hacmi 45 artı 15'ten 60 santimetre küp yapacaktır. Bunları da oranını istemiş bizden. Oranda arkadaşlar 30 bölü 60'tan 1 bölü 2 yapar diyeceğiz. 6. sorudayız. Öz kütlesi 0,6 gram bölü santimetre küp olan maddeden içinde bir miktar boşluk bulunan bir cisim yapılıyor. Cismin kütlesi 60 gram, hacmi 120 santimetre küp olarak ölçülüyor. Buna göre cismin içindeki kaç santimetre küp boşluk vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Kütlesi 60 gram, hacmi 120 santimetre küp olarak ölçülüyor diyor dıştan. O zaman şunu söyleyeyim size arkadaşlarım. Burada mesela toplam diyelim, M toplam diyelim. Hani M eşittir D çarpı V'dir. 0,6 öz kütlesi var. Hacmi de arkadaşlar 120 olmuş. Peki böyle olduğu zaman arkadaşlar 72 gram gelmesi gerekiyordu. Ama 60 gram geliyor. Yani olmayan kütle arkadaşlar aradaki fark kadardır. Yani 72 eksi 60 kadardır. Yani 12 gramı yok. O zaman 12 gramı boşluktur. Olmayan kütle 12 gram. Arkadaşlar olmayan kütle. Şimdi bu da nedir? Olmayan hani öz kütle ve olmayan hacim, yani boşluğun hacmini çarptığımızda arkadaşlar 12'yi verecek. O zaman da ne yapar arkadaşlar? Burayı da işlem yaparsak eğer V boşluk dediğimiz kavram 20 santimetre küptür diyeceğiz. Yani içinde 20 santimetre küplük bir boşluk varmış. Şekil 1'deki gibi 360 santimetre küp seviyesine kadar su dolu taşıma kabına içi dolu kürelerden 4 tane atıldığında kaptan şekil 2'deki gibi 110 santimetre küp su taşıyor diyor. Buna göre kürelerden birinin yarıçapı nedir demiş. Şimdi arkadaşlarım bakın 360 santimetre küplük bir seviye var. Ve hani taşma seviyesi 500. O zaman bu 4 tane nesneyi attığımızda arkadaşlar bir kere hani ne yapacak? 140'ını dolduracak. Yani şu yukarıya çıkacak 140 kadar. Sonra da ne yapacak? 110 kadar da taşıracak. Yani totalde ne yapacak arkadaşlar? 140 artı 110'dan 4 tane hani küp 4 tane V diyelim. Ne yapacaktır? 250 santimetre küp yapacaktır diye söyleyeceğiz.
Peki arkadaşlar bundan sonra ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bir tanesinin diyor yarıçapı kaçtır diye söylemiş. Şimdi 4 tane vardı. Ondan sonra bir küreydi bunlar. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp eşittir arkadaşlar 250 olacaktır. Peki şunlar da gidiyor. O zaman buradan da sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. Hatta hani şu 4 ile şuradaki 250 gitsin. Burada 2, burası da 125 olsun. Şimdi buradaki 2 ile 4'ü çarpıp diğer tarafa attığımızda R küp dediğimiz şey arkadaşlar 125 bölü 8 yapıyor. Şimdi 125 neyin kübüdür? 5'in kübü. 8 neyin kübüdür? 2'nin kübü. O zaman R küp 5'in kübü bölü 2'nin kübü ise o zaman R dediğimiz şey de 5 bölü 2 yapar diyeceğiz. Yani cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. 100 gram kütleli bir kap öz kütlesi 1 gram bölü santimetre küp olan su ile doluyken kütlesi 350 gram oluyor. Buna göre kap 0,5 gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı ile doldurulursa kütlesi kaç gram olur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, kabın kendi kütlesi zaten kabın kendi kütlesi nedir? 100 gramdır. Öz kütlesi 1 ile doluymuş, 350 gram oluyor diyor. O zaman yani burada hani sıvının yani suyun kütlesi burada 250 gram olmalıdır. Bu da nedir arkadaşlar? Öz kütlesi çarpı hacmidir. Öz kütlesi 1, hacmi de o zaman kabın hacmidir. Kabın hacmi arkadaşlar 250 santimetre küp yapacak. 250 santimetre küp de vardı. Hacmi vardı. 0,5'le doldurulursa ne olur diyor. O zaman M son diyelim, değil mi? Kabın kendi kütlesi artı bir de arkadaşlar kullanılan sıvının kütlesi. Kabın kendi kütlesi 100'dü. Ondan sonra öz kütlesi 0,5. Ondan sonra da hacmi de 250 olacaktır. Bunları da biz işleme kattığımız zaman arkadaşlar 250 çarpı 0,5'ten 125 olur. Artı bir de 100 var. O zaman 225 gram gelecek diyeceğiz. Yani cevabımız D şıkkı olur. Kütle hacim grafiği ilişkisi grafikte verilen maddeden küp şeklinde bir cisim yapılıyor. Kübün bir kenar uzunluğu 2 olduğuna göre cismin kütlesi kaç gramdır diyor. Şimdi arkadaşlar kütle hacim grafiğinin eğimi bize neyi verecektir? Öz kütleyi verecektir. Burada baktığımız zaman arkadaşlar kütle bölü hacim yaptığımızda 3 bölü 2 yapıyor öz kütlemiz. Bir kenar uzunluğu 2 santimetre ise kübün o zaman hacmi arkadaşlar ne yapar? 2'nin kübünden 8 yapacaktır. O zaman diyor ki cismin kütlesi nedir? M eşittir D çarpı V mi? Evet. O zaman arkadaşlar M eşittir. Öz kütlesi 3 bölü 2 idi. Hacmi de kaç? 8. Buradan da arkadaşlar 8 bölü 2 4 çarpı 3'ten 12 gram yapar diyeceğiz.
Sıvılara ait bazı grafikler 1, 2, 3 numaralı şekillerde verilmiştir diyor. Buna göre bu grafiklerde hangileri sabit sıcaklık ve basınçta bir sıvıya ait olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şimdi sabit sıcaklık ve basınçta arkadaşlar. Şimdi diyor ki öz kütle birincisinde öz kütle sabit diyor. Hacim artıyor diyor. Evet arkadaşlar hani burada mesela bir bardak, hani bir bardağa, bir boş bardağa su koyuyorsun. Hacmi artıyor. Ama öz kütlesi sabit. Evet doğrudur. Kütlesi artıyor. Öz kütle sabit. Burada da yine doğrudur arkadaşlar. Üçüncüsünde arkadaşlar kütle ve hacim doğrusal bir şekilde artıyor. Yani yine sabit öz kütleli olacaktır. Yani cevabımız E şıkkı olur. KLM cisimlerine ait kütle ve hacim değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar öz kütleyi hatırlayalım. D eşittir yine M bölü V'dir. Yani kütleyi hacmi böleceğiz. Birincisinde 50 bölü 100'den 0,5 yapar. İkincisinde 150 bölü 200'den, bak şöyle yapın. Mesela 150 bölü 200 diyor ya. Burada hani 150 değil de mesela yarı yarıya alalım. 75'e 100. Doğru mu? O zaman da burası da ne yapar? 0,75 yapar. Diğeri de 150 bölü 100'den 1,5 yapacaktır. Yani burada arkadaşlar M, L, K sıralamamız olacak diyeceğiz. Öz kütlesi 1,5 gram bölü santimetre küp olan maddeden yapılmış kürenin kütlesi 48 gramdır. Buna göre kürenin yarıçapı kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar bir kere nedir? M eşittir D çarpı V'dir. Doğru mu? O zaman 48 gram dediğimiz kavram öz kütlesi 1,5 yani 3 bölü 2 olacak ve hacmini yazalım. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman işlem yaptığımızda burada hani 3 ile 48 sadeleşsin 16 olur. 16 çarpı 2'den de 32 olacaktır. Yani hacim 32 santimetre küp oldu. Kürenin diyor yarıçapı diyor. Şimdi biz burada 4 bölü 3 pi çarpı pi'si 3 çarpı r küp dersek. Bunlar da gider. 4 ile 32 sadeleşir 8 kalır. O zaman r küp dediğimiz şey 8'dir. R dediğimizde arkadaşlar kaç yapar? 3 değil 2 yapacaktır diyeceğiz. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.